Herkese tekrar merhaba. Ee, ne yazık ki ölüm sonrası deprem hukukunda mirasçılık ve veraset ilamının nasıl alınacağına dair sorular geliyor. Bu yüzden de bu kısa videoyu çekmek istedim. Veraset ilamını üç şartla noterden alamazsınız. Öncelikle nereden alınır veraset ilamı? Noterlerden ya da sulh hukuk mahkemelerinden. Bu ülke genelindeki tüm sulh hukuk mahkemeleri ve tüm noterler için geçerli. Herhangi birinden alabilirsiniz. Ancak noterlerden eğer ölüm belgesi sunulamıyorsa, bildirilemiyorsa bu durumda noterden alınamaz. Yine aynı şekilde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değilseniz noterlere başvuramazsınız. Çifte vatandaşsanız yine noterlere başvuramazsınız. Yıkım sonrasında cesede ulaşılamamış ancak öldüğü düşünülüyorsa ölüm karinesi hükümleri uygulanır. Fakat yaşadığı ihtimali söz konusuysa gayiplik ilkeleri uygulanır. Gayiplik karinesi hükümleri uygulanır. Bu durumda gayiplikte en erken bir sene içerisinde sulh hukuk mahkemesine başvurabilirsiniz. altı ay sonrasında tekrar altı ay ilan süreleri vardır. Bu ilan sürelerinden sonra eğer kişiye ulaşılamazsa o zaman ölüme bağlı haklardan yararlanırsınız. Mirası reddetmek istiyorsanız ölümü öğrendiğinizden itibaren üç ay içerisinde sulh hukuk mahkemesine başvurarak yazılı ya da sözlü beyanla mirası reddetmeniz gerekir. Türk Medeni Kanunu'nun yirmi dokuzuncu maddesinde birlikte ölüm e, karinesi düzenlenmiştir. Diyelim ki kimin daha önce öldüğü tespit edilemiyorsa enkazdan hangisinin e, mesela biri daha önce çıkarılmıştır fakat ölmemiştir, hastanede ölmüştür. Bu farklı. Ancak enkazdan birlikte çıkarılırlar ve ikisi iki kişi de ölü ve hangisinin daha önce öldüğü belli olmadığı için birlikte ölüm olarak kabul edilir. Bu kişiler birbirlerine mirasçı olamazlar. Diyelim ki baba ve kız çıkarıldı. Baba kıza, kız da babaya mirasçı olamaz. Yine e, kadın ve koca çıkarıldı. Kadın kocaya, koca kadına mirasçı olamaz. Bu durumda tarafların mirasçıları ayrı ayrı değerlendirilirler. Öncelikle üst soyu ve alt soyu varsa miras, bu alt soy ve üst soyu kalır, yoksa o zaman kardeşlere şeklinde devam eden Türk Medeni Kanunu'nun dört yüz doksan beşinci ve dört yüz doksan altıncı maddelerinde düzenlenen hükümler geçerlidir.